İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Yeni bir haftadayız. Yeni bir hafta, yeni umutlar demektir. Hepinize iyi haftalar dilerim. Şimdi canlı yayında insan ister istemez küçük hatalar yapıyor. Çoğunu siz fark etmiyorsunuz bile. Örneğin cuma akşamı programı bitirirken <laughs> yarın akşam aynı saatte yine sizlerle birlikteyim dedim. Daha doğrusu öyle demişim. Sonra eve gittim. Eşim hayrola artık cumartesileri de mi günün yorumu var dedi gülerek. Ben de nereden çıkardın deyince dedi sen söyledin ya yarın akşam yine birlikteyiz dedin dedi. Ağız alışkanlığı demek ki ama ilginç olan bu son cümleyi ancak eşim söyleyince hatırladım. Neyse kafa göz yoracak bir hata değildi ama yine de olmaması gerek. Hepinizden özür dilemek isterim. Evet sevgili izleyiciler, öncelikle pazar gününden yani dünden biraz söz etmek istiyorum. Marmaray'a bindim. Gerçi denizin altından geçmedim ama bazı gözlemlerimi aktarmak istiyorum. Dün öğleden sonra tek kişilik oyunumla ilgili yeni bir projeye görüşmek üzere Maltepe Türkan Saylan Kültür Merkezi'ne gitmiştim. İşte pazar olmasına rağmen anormal bir trafik vardı. Arabayı almayı gözüm yemedi. Bunun üzerine E5 üzerindeki Acıbadem istasyonuna gidip Kartal metrosuna bindim. Şimdi metro hiç görmediğim kadar kalabalıktı. İğne atsan yere düşmez. O kadar yani. Şaşırdım. Yani iş gününde bile bu kadar yoğun olmayan metroya ne olmuştu böyle? Ama bir iki durak gittikten sonra çevredeki konuşmalardan işin gerçeği ortaya çıktı. Meğer metro hattında oturan pek çok yurttaş önce bu metroyu kullanarak yani Kartal Kadıköy'ü kullanarak Ayrılık Çeşmesi istasyonuna geliyor. Sonra buradan Marmaray'a geçiyor. Kazlıçeşme'ye kadar gittikten sonra tekrar geri dönüyormuş aynı yoldan. Yani metro ve Marmaray aslında tabii ulaşım amaçlı değil, turistik amaçlı kullanılıyor. Millet meraktan biniyor şimdilik. Bedava olunca da baldan tatlı oluyor galiba. Galiba bizim millete bedava düğün var desen göğe merdiven kurar çıkar. Bayramda köprüler de öyle oluyor. Bedava yapıyorlar ya. Çoluğunu çocuğunu arabasına dolduran karşıya gidip gidip dönüyor. Maksat manzara seyretmek olsun. Bedava. Bu arada trafikte saatlerce süren o sıkıntıya da aldırmıyorlar bile. Galiba onu da gezmenin bir parçası sayıyorlar. Böylelikle dışarıda daha fazla kalmış oluyorlar falan. Neyse dönüşte yine metroyu kullanıp bu kez ben de Ayrılık Çeşmesi'nde indim. Buradan Marmaray'a geçip Üsküdar'a inmeyi düşünüyorum. Oradan eve gideceğim. Ama aklımda da ya Marmaray çalışmıyorsa korkusu var. Malum açıldığından beri zırt pırt arıza oluyor. Bakın bu da çok ilginç bir nokta. Şimdi Türkiye Gazetesi var. Yeni Ali var ya işte böyle hamle yaptılar. Bir yeni bir manşet attı geçen ya dün ya önceki gün. İşte Marmaray'ın sabote edildiğini ileri sürüyor. Ama sabotaj yöntemi çok ilginç. Efendim neymiş? Gezi direnişine katılanlar Marmaray'ı zora sokmak için imdat kolu çekme eylemi yapıyormuş.
Şimdi bunu neye dayandırıyorlar? Marmaray sürekli arıza yapıyor ve insanlar hattın su altında kalan bölümünü yürüyerek geçiyorlar ya tünellerden. Devlet Demiryolları bunu bazı kişilerin bir şekilde korkuya kapılarak imdat frenini çekmelerine bağlamış. İmdat freni çekince ne oluyor? Tabii tren doğal olarak duruyor. İşte araştırma falan filan. Ya Allah aşkına bu kadar mantıksızlık olur mu? Ama oluyormuş. Üstelik koca gazete bu saçma sapan gerekçeye aldanıp işi bir de Gezi direnişinin üzerine yıkacak kadar kendinden geçebiliyor. Diyor ki geziciler kasten imdat kolunu çekiyor, tren duruyor. Sonra da gördünüz mü Marmaray'ı işte hiçbir işe yaramıyor, tehlikeli, bunu sakın kullanmayın. Böyle yayın yapabiliyorlar. Ne diyeyim, Allah akıl fikir ihsan eylesin. Şimdi dediğim gibi Marmaray'a ben de bindim. Tıpkı metroda olduğu gibi, yani metro vagonlarında olduğu gibi istasyonlarda da vagonların içinde de 360 dereceyi gören kameralar var. Yani eğer biri kasıtlı olarak hiç gereği yokken imdat frenini çekiyorsa bunun kayda alınmaması mümkün değil. Şimdi ne diyeyim? Daha önce de bu tür yalanlar söylendi. Aslında hepsi kamera kayıtlarıyla kanıtlanabilirdi bunların ama hiçbiri yapılmadı. Ama o yalanlar dillerde ve zihinlerde kaldı. Hani işte camide içki içildi, kızlar erkekler öpüştüler, seviştiler, işte türbanlı kadına saldırıldı falan gibi yalanlar var işte onlar. Ama belli ki bu sefer vagonlarda kamera olduğunu bilmediklerinden ya da dikkat etmediklerinden attılar bu kıtırı. Nasıl olsa yiyen çok. Neyse uzatmayayım. Ayrılık Çeşmesi'ne geldim. Tam o sırada bir tren kalktı. Yetişemedim yani ona. İstasyonda da çok az sayıda insan var. Derken Kazlıçeşme'den tren geldi. Nasıl dolu? Hınca hınç. Tren boşaldı. Bir grup insan işte dışarı doğru yöneldi. Gerisi olduğu gibi peron değiştirdi, bizim tarafa geçti. Şimdi ben peron bomboş falan derken neredeyse gelen trene binemeyeceğim. Tabii Üsküdar daha da feci. Bu sefer de inmek çok zor oldu. Çünkü binlerce kişi yığılmış, kapılar açılır açılmaz böyle içeri bir hücum. Ne diyeyim işte yani millete eğlence çıkmış. Şu 15 gün geçip de bedava yolculuk bir bitse de bu hattı gerçekten ulaşım amaçlı kullanacaklara da gün doğsa. Şimdi özellikle bu Sirkeci istasyonunun çalışmaması da çok kötü. Çünkü Üsküdar'dan Sirkeci'ye 4 dakikada geçmek büyük avantaj. Örneğin bana çok yarıyor ama şu anda kullanamıyorum tabii. Onu da sordum hani istasyon mu bitmedi, niye çalışmıyor diye. Aa öyle değilmiş. Tren Üsküdar'dan zaten kapılar açılmayacak kadar doluyormuş. Çünkü orası çok kalabalık ya. Sirkeci de çok kalabalık bir merkez. Bir de orada durursa içinden hiç çıkılmayacak. Bu nedenle şimdilik Sirkeci atlanıyormuş. Böyle bir şey. Şimdi bu arada Marmaray'ı bitireceğim de çok konuştuk Marmaray'ı. Bir vefasızlık örneğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün bazı gazetelerde İstanbul Ticaret Odası, evet İstanbul Ticaret Odası'nın bir ilanı var. Şöyle bir ilan işte yani çok yakına gelmeye de gerek yok. İşte tam sayfa bir ilan. Şimdi İTO Marmaray'da emeği geçenlere teşekkür ediyor. İTO'ya göre Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı, Başbakan, Japon Başbakanı, işte Ulaştırma Bakanı, sonra tüm bakanlar ve İstanbul Belediye Başkanı. Teşekkür onlara. Onların katkısı olmuş çünkü. İTO'nun tüm üyeleri de böyle altta da işte imzaları var. Ne kadar minnet ve şükran hisleri içinde olduklarını anlatıyorlar. Şimdi bakın bu çok ayıp. Eğer konu Marmaray'a emeği geçenlerse, hani bu projeyi ilk düşünenler, sonra bunu uygulamaya sokup kredisini alanlar, ihale açanlar. Örneğin ihale ve kredi kararının altında Başbakan olarak Bülent Ecevit'in, Cumhurbaşkanı olarak da Süleyman Demirel'in imzası var. Hadi bu patronlar Ecevit'i sevmezler diyelim. Yani olmaz öyle bir şey, ayıptır gene, sev sevme. Peki bundan 40 yıl önce tıpkı Marmaray gibi iki kıtayı ama bu sefer yukarıdan birleştiren projenin o birinci Boğaz Köprüsü'nün mimarı Süleyman Demirel'i unutmakta neyin nesi? Şimdi üstelik buradaki isimlere bakıyorum. Şimdi hepsini okuyamam zaten ama çoğu bunların zamanında Süleyman Demirel'le çalışmış, ona sevgi ve saygılarını sunabilmek için birbirini ezmiş kişiler. Ama belli ki günümüz patronlarının gözü Tayyip Erdoğan yönetiminden öyle bir tırsmış ki vefa duygularını falan bir kenara bırakıp yağcılık yarışını böyle sürdürüyorlar. Bunu geçelim artık Marmaray. Şimdi sevgili izleyiciler, sizlerle biraz Fenerbahçe Kongresi üzerine de sohbet etmek istiyorum. Sakın sporda nereden çıktı demeyin çünkü bu sohbetimiz sporla ilgili değil. Siyasetin tam ortası aslında. Üstelik bugünkü iktidarla ilgili bir kırılma noktasının, bir dönüm noktasının oluştuğu Fenerbahçe Kongresi'nden söz etmek istiyorum. Aziz Yıldırım dünkü kongreyi ezici bir üstünlükle kazandı. Kime karşı? Sadece kendisine aday olan, karşı aday olan Mehmet Ali Aydınlar'a karşı mı? Hayır. AKP iktidarına karşı da bir zafer kazandı. Ve bu zafer sadece Aziz Yıldırım'ın da değil, bütün Fenerbahçe camiasınındır. Binlerce Fenerbahçeli günün modası iktidar korkusunu bir kenara bırakıp hiç korkmadan, çekinmeden, ya başımıza bir şey gelir mi endişesi taşımadan iktidarın bütün gücüyle müdahale ettiği Fenerbahçe'yi bunun içinden çekip çıkardı. Şimdi değerli izleyiciler, şu anda beni izleyenleriniz arasında mutlaka Galatasaraylı, Beşiktaşlı veya işte herhangi başka bir takıma gönül vermiş olanlarınız vardır. Ben bugüne kadar Fenerbahçeli olduğumu hiç saklamadım. Ama şunu hep söyledim. Ben iyi bir Fenerbahçeliyim. Gözü kara, kendi takımından başkasını görmeyen, sadece kendini haklı gören taraftar tipinde değilim. Şimdi sizden ricam şu. Şike soruşturması ile Fenerbahçe'yi mutlaka ayırın. Şike vardır yoktur konusunu ne yazık ki herhangi birimizin bilmesi mümkün değil şu anda. Çünkü var olduğu söylenen ve hatta işte başta Aziz Yıldırım olmak üzere çok kişinin mahkum edildiği bu dava kamu vicdanında hala hak ettiği yere oturmadı. Evet, bir şikeden söz ediliyor ama verilen cezalara bakınca bunun karşılıklı olmadığını görüyoruz. Bir takım şike yapmış ama kim ne yapmış? Bu yok ortada. Pek çok kişi ceza aldı almasına da bunlar karşılıklı değil ki. Ceza alan şike yapmış kabul ediliyor ama kimin ne yaptığı belirsiz.
Bakın hiç kuşkusuz ki Türk futbolu çok temiz değildir. Yıllardır şike söylentilerini duyarız. Kulüp içi çekişmeler, güç gösterileri, kulüp başkanlığının verdiği güçle yapılan kimi nüfus ticaretlerini, hatta haksız kazançları duyarız. Ama 3 Temmuz'da başlatılan şike operasyonu çok farklı. Burada benim gözlediğim kadarıyla amaç futbolda temizliği sağlamak değil, İktidarla iyi geçinmeyen bir büyük kulübün cezalandırılmasıydı. İşte bu noktada ne yazık ki takım tutmak, taraftar olmak faktörleri çok kullanıldı. Takımlar arasındaki rekabet devlet eliyle ve kasıtlı olarak başlatılan bir operasyonda karşı takımı yıpratmak, hatta yok etmek amacıyla saptırıldı. Şimdi Fenerbahçe şike yapmamış mıdır? Bilemem. Ama benim gibi dürüst Fenerbahçeli olan herkes, herhalde Galatasaraylı, Beşiktaşlı, Trabzonlu veya başka takımları tutan dürüst taraftarlar oynanan oyunun ne olduğunu biliyorlardır. Fenerbahçe'nin başına gelenler diğerlerinin de başına getirilebilirdi. Fenerbahçe öne çıktı, kafasına balyoz indirildi. Lütfen başka takımları tutanlar şikeyi bahane edip canlarının istediği gibi davranma hakkını kendinde bulanlar bana kızmasınlar. Dünkü Fenerbahçe kongresine bakıp bundan ders çıkarmaya çalışsınlar. Fenerbahçe'ye en iyi başkanlık yapacak kişi Aziz Yıldırım mıdır? Hayır. Muhtemelen ondan daha iyi olabilecek kişiler de vardır. Üstelik Aziz Yıldırım son zamanlarda en yakın dostları, o oy veren 6.000 kişinin büyük çoğunluğu tarafından bile eleştirilen bir başkan. Ama o başkan iktidarın spordaki egemenliğini de kurmak için kurban olarak seçtiği bir isimdi. Fenerbahçe'nin duyarlı tabanı siyasi emellerini Fenerbahçe üzerinde de kullanmak isteyen iktidara prim vermeyeceğini gösterdi. Başbakanın birebir müdahalesine rağmen ne Aziz Yıldırım ne de binlerce Fenerbahçe delegesi geri adım atmadı. İktidar tarafından belirlenmiş adayı ve onun oluşturduğu listeyi elinin tersiyle itti. İktidar korkusuyla boyun eğmeyi, teslim olmayı içine sindirenlere, onlara maşalık edenlere tarihi bir ders ve cevap verdi. Bakın bu tarihi ders belli ki Tayyip Erdoğan'ı çok öfkelendirmiş. Aziz Yıldırım'a ateş püskürüyor. Sadece ateş püskürmekle kalmıyor, tehdit de ediyor. Fenerbahçe delegesine bu adamı seçtiniz ama bundan sonra işiniz çok zor. Onun istediği hiçbir şeyi yaptırmam diyor. Şimdi belki bilenleriniz vardır. Zaten son şeyde de ortaya çıktı. Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe'nin bir daha sırtının yere gelmemesini mali olarak tabii sağlayacak müthiş bir projesi, bir hayali var. Yıldırım bir banka kurmaya çalışıyor. Fenerbahçe Bankası. Bunun hazırlıkları birkaç yıl önce başladı. Ben bir şekilde bazı detayları öğrenmiştim. Bakın banka kurmak kolay iş değil. Çocuk oyuncağı da değil. Bu nedenle Yıldırım ve Fenerbahçe yönetimi birkaç yıldır kılı kırk yararak çalışıyor. En ince hesabı bile yapıyor. Şimdi Başbakan bu projeyi ortadan kaldıracağına ima ederek bakın ne diyor? 500 milyon dolar borcum var.
Banka kuracaksın. Bunun için izin istenecek kurumlar belli. Ayrıca başka bir konuya geçiyor. Sanki Çevre Bakanı elindeymiş gibi söz veriyor. Şuraya AVM yapacağım, buraya şunu yapacağım demek doğru değil. Şimdi bu lafın tercümesi nedir? Şu. Sen avucunu yalarsın. Ne banka kurdururum ne AVM yaptırırım. Niye peki? Sen Şükrü Saracoğlu stadında Atatürk posteri açtırırsan, her yer Taksim, her yer direniş sloganları atılmasına ses çıkarmazsan ben de bunun hesabını sorarım. Bu kadar basit. İşte bu nedenle diyorum, Fenerbahçeli olmayan taraftarların konuya şikeci Fenerbahçe diye yaklaşmadan önce bu çok önemli durumu da gözden geçirmelerinde yarar var. Yani işin özeti, rekabet gereği birbirimizi kızdıralım. Başımız sıkışınca espri ile karışık, İşte siz şikeyle maç kazanırsınız, hakemle alırsınız falan diye birbirimize takılalım. Aziz Yıldırım'ı beğenmeyelim, eleştirelim. Ama Fenerbahçe'nin ortaya koyduğu o enfes direnişinde hakkını verelim. Bence Aziz Yıldırım son kez seçilmiştir. Muhtemelen normal süresinden de önce kendisi bir kenara çekilecektir. Çünkü Fenerbahçe hem başkana olan vefasını, hem her daim birlik ve beraberlik içinde olduğunu, hem de 20 milyonluk bir camianın iktidarın iki dudağı arasında olamayacağını dosta düşmana göstermiştir. Nokta. Evet, bugün çok konuşulan gelişmelerden biri de Mustafa Sarıgül'ün artık resmen CHP'li olmasıdır. Sarıgül bugün nihayet resmen CHP'li olmasının verdiği rahatlıkla sık sık Allah'ın adını anarak hedeflerini açıkladı. İşte ilk hedef İstanbul'u almak, sonra da iktidarın burcuna CHP bayrağını dikmek. Yolu açık olsun. Ancak bu olayda çok dikkatimi çeken ve bana göre rahatsız edici bazı noktalar var. Onları biraz paylaşmak istiyorum. Şimdi Mustafa Sarıgül'ün CHP'ye geleceği ve gelir gelmez de öncelikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı verileceği bir sır değildi. İstanbul sermayesi, Türkiye'nin en büyük holdingleri, en büyük medya patronları aylardır Sarıgül'ün CHP adayı yapılması gerektiği konusunda partiye baskı yapıyordu. Şimdi bu yeni CHP yönetiminin bu kadar büyük bir sermaye baskısına direnmesi mümkün değil. Nitekim beklenen oldu. Sarıgül işte elleri havaya kaldırılarak şimdiden İstanbul'u kazanmış CHP adayı olarak ilan edildi. Edildi de yöntem pek şık olmadı. Bu CHP'ye yaraşır biçimde olmadı. Şimdi bakın değerli izleyiciler, CHP ile AKP'yi birbirinden ayıran çok önemli bir faktör var. Bu sadece sağda solda olmaları olarak söylemiyorum. AKP bir kişinin partisidir. Her şeye bir kişi karar verir. Onun söylediği kanundur. Kimse itiraz edemez, eleştiremez, karşı çıkamaz. Böyle bir şey yapmaya kalkan olursa da o an kendini itibarsızlaştırılmış, karalanmış, aşağılanmış olarak partinin dışında buluverir. AKP için demokrasi sadece lafta geçerlidir. Her sözlerinin başında demokrasi derler ama demokrasi ile bağdaşan eylemlerini gösteremezsiniz. Üstelik bu tavır ve tutum iş dünyasında, siyasette, medyada ve en önemlisi halk katında kabul görmüştür.
Parti başkanı bir karar alır, herkes buna uyar. Kimsenin aklına ya bu demokrasiye, hukuka uygun mudur, doğru mudur diye düşünmez, tartışmaz. AKP'deki bu tavır kimse için sürpriz değildir çünkü. CHP'de ise hani çoğumuz beğenmesek bile demokrasi, demokratik kurallar ve teamüller geçerlidir. CHP'de tek adam yönetimi yoktur. Evet, parti başkanı her parti başkanının olduğu gibi pek çok şeye hakimdir ama parti içinde aykırı sesler de çıkar, eleştiri de yapılır, hatta isyana kalkışanlar bile olur. Bunlar kimse için sürpriz değildir. Çünkü CHP'nin, daha doğrusu sol kültürün doğası böyledir. Bir CHP'li için yetkili kurullar çok önemlidir. Çünkü o yetkili kurullar emirle çalışmaz. Elbette pek çok konuda parti kararı alınır. Ortak hareket edilir. Ama bu o konunun eleştirilmediği, karşı çıkılmadığı anlamına gelmez. Bunlar yapılır ama sonunda karara herkes uyar. Parti içi demokrasi de budur zaten. Ama Mustafa Sarıgül'ün partiye kabulünde göstermelik bile olsa bu kurala hiç uyulmadı. CHP yönetimi tıpkı AKP gibi davranarak demokrasiyi, demokratik tahammülleri ve parti içi demokrasiyi bir kenara itti. Şimdi Sarıgül partiye dönmesin mi? Dönsün. Sarıgül İstanbul'daki en güçlü aday mı? Tartışılır belki ama öyle kabul edelim. Ama bakın bir sorun vardı. Sarıgül partiden ihraç edilmişti ve dönmesi ancak parti içi kuralların uygulanmasıyla mümkündü. Buna göre Sarıgül önce af dilekçesini verecek. Bu il merkezinde, İstanbul il merkezinde değerlendirildikten sonra MYK'ya gönderilecek. Buradan olur çıkması halinde ise parti meclisinde oylanacak. Prosedür bu. Oysa ne oldu? Partinin genel başkan yardımcısı yanına İstanbul İl Başkanı'nı alarak Sarıgül'ü kendi makamında ziyaret etti ve af dilekçesi vermesini rica etti. Belli ki Sarıgül'ün ya hiç merak etmeyin canım vereceğim onu falan demesinden sonra CHP Genel Başkan Yardımcısı Sarıgül'ün kolunu havaya kaldırarak hoş geldin Sarıgül, artık İstanbul'u seninle alacağız dedi. Yani Sarıgül'ü hem partiye kabul etti hem de İstanbul adaylığını ilan etti. Şimdi ben bunu böyle özetle Cuma günü söylediğimde bazı CHP'liler canım o Adnan Keskin'in kişisel çıkışıydı yani o sayılmaz falan dediler. İyi de nasıl sayılmaz? Parti meclisi oylama yapmayacak mı? Sen bunu önceden ilan edersen parti meclisi yok sayılmış olmuyor mu? Onlara göre olmazmış yani kişisel çıkış. Ama hemen ertesi gün ne gördük? CHP Genel Başkanı henüz partiye katılımı onaylanmamış, henüz İstanbul adayı olarak ilan edilmesi mümkün olmayan teknik olarak Sarıgül'le kahvaltı masasında baş başa oturmuş. Yani Genel Başkan bütün Türkiye'ye diyor ki evet Sarıgül partimizden ihraç edilmiş biridir ama ben onun geri dönüşüne ve İstanbul adayı yapılmasına karar verdim. Şimdi bu kararın parti meclisi tarafından oylanacak ve kabul edilecektir. Yani tam tecrübesi şu. Ben parti meclisi falan bilmem. Bu iş olacak o kadar. Arkadaşlar gelsinler oylarını versinler. Nitekim öyle oldu. Parti meclisi üyeleri galiba ikisi hariç. Hani bizde yetkili kurullar vardı, hani bizde demokrasi teamüller vardı falan gibi bir kaygıya kapılmadan geldiler, oylarını kullandılar ve tarih yazdılar.
Yani diyeceğim şık olmadı. AKP ile CHP'nin sanki bir farkı yokmuş gibi bir durum ortaya çıktı. Oysa zaten parti meclisi de solun kurtarıcısı olarak Sarıgül'ü seçmiş çoktan. Onu biliyoruz. Sarıgül solu kurtaracak. Ama hiç olmazsa demokrasideki şekil şartı yerine getirilseydi. Şimdi Kılıçdaroğlu parti meclisi bu tarih yazdıktan sonra Sarıgül'le oturup kahvaltı etseydi, boynuna sarılıp öpseydi, yani bittikten sonra başkaydı. Bu arada bir ilginç bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi genel başkan adayımız belli falan değil diyor. Onun için anket yapılacak diyor hala. Ve bu yöndeki eleştirileri de herhalde göğüslemeye çalışıyor. Ama ne fark eder ki? Bu saatten sonra yapılacak bir ankette Sarıgül'den başka birinin adının çıkması mümkün olabilir mi? Kamuoyunda zaten sadece Sarıgül İstanbul'u kazanır algısı çoktan yaratılmıştı. CHP bu süre içinde kendi içinden bir isim çıkaramadığı gibi kendiliğinden ortaya çıkanları da yok sayarak kozunu sadece Sarıgül üzerinden oynadı. Şimdi vatandaş ne yapsın? Zaten büyük bir kitle AKP'nin kırılma noktasını İstanbul'daki AKP iktidarının sona ermesi olarak görüyor. Bu nedenle kim aday olursa olsun birleşmek gerek. Gün kavga günü değildir. Koyun bir aday, onu seçelim, AKP'yi bitirelim. Mantık bu. Şimdi bunca şişirmeden sonra bir anket yapılsa başka isim çıkabilir mi? Neyse, olay bitmiş. Sarıgül solun kurtarıcısı. Herkes memnun. Eğer bu yolla İstanbul kazanılacak, AKP iktidarı devrilecekse ne kadar güzel derim. Galiba süremiz bitmek üzere. Evet. Az sonra Ümit Zileli ana haberlerle karşınızda olacak. Ben de bu kez gerçekten diyorum ki yarın akşam aynı saatte burada olmak dileğiyle hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.